Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta sezon bitti ve mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Çok sesliymiş, kapatayım ve. Tamam, kapattım. Evet, şimdi sezon bitti. Bakalım ne kadar elmas verecek, yıldız puanı verecek yani. Hadi bakalım. Hadi. Jackie'den, Tara'dan, Emz, Frank, Penny, 8 bit, Max, Edgar, Nita, Tick, Rosa, Bo, Brock. Oha, ne oluyor? Oha. 649'a düşmüş Surge ya. Neyse. Ya hepsinden 20 veriyor. 1300. Ya o kadar düştük, bunu mu verdin yani? Ya şu kupaya bak, bunu mu verdin yani? Allah'ım ya. 200 kupa falan düştük. Ha neyse ya. Şunu alalım bari. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Büyük kutulardan zaten hiçbir şey çıkmıyor. Ya çok şaşırdım, bir şey çıkmadı. Evet, büyük kutu, mega kutu var orada arkadaşlar. Mega kutuyu da bir açalım yani. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hiçbir şey çıkmıyor. Ya 4 ne? Oha! Hem 4 yazdığında çıktığına sevindim. Hem de bunun çıktığına sevinmedim. Ne anladım ben bu işten ya? Ya Allah'ım ya. Neyse bari deneyelim ya. Colt nerede? Colt tamam, buradasın. Tamam. Gümüş mermi. Dedik evet. Burada oynamayalım tabii. Nerede oynasak? Kolezyum'a bir bakayım. Kolezyum'da oynayayım ya. Çift oynayayım. Evet. Bu güzel bir aksesuar ama ben daha fazla bir şey bekliyordum. Artık 4 yazınca bir şey çıkacak herhalde, öyle düşünüyorum. Pro Orçun. Kutuya aksesuarımı basacağım. Evet arkadaşlar. Pro Orçun ne ya? İsmini bari bir iyi, iyi yapsaydın. Aha gel. Yetişmiyor. Ya bir aksesuarımı bastım, onu da değerlendiremedim. Ya ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Tam bu tiplik. Bak. Gidin bak şimdi yani. Ölürüm ben. Ya Pro nereye gittin ya? Pro musun ya? Gelin. Ya 800'lük olmuşlar. Ya maç bu tiplik. Tam bu tiplik ya. Hiçbir kimse de gelmiyor zaten. Pro Orçun ya. Salak.
Niye ölüyorsun? Allah'ım ya. Aha. 10 yük olmuş. 10 yük. Oha, Bibi ölmüş lan. Hadi alırız bak. Alırız yani. Aksesuarım ve ultim var. Ya 3400 vuruyor. Ben ne anladım ya. Bir aksesuar, bir ulti bastım. Hiçbir şey olmadı yani. Hiçbir şey ya. Deneyelim bir kere. Bundan hiçbir şey anlamadım. Bakalım şimdi nasıl olacak? İnşallah iyi gider. Hadi. Ortega diye birisi geldi. Ortega. Pro Orçun'dan bile daha iyi yani. Daha iyisin. Kutuyu alayım. Amber, Amber. Amber git. Arkadaşlar bu ara Brawl Talk geldi. İki karakter geliyor. Squeak mu? Bir de Belle mi ne? İşte tam söyleyemiyorum da hatlarını. Biz herhalde hiçbirisini alamayacağız. Çıkarsa yani. Squeak'ın ne işte onu bilmiyorum. Onun hangi enderlikte olduğunu bilmiyorum. Ama Belle kromatik savaşçı. Belle. Squeak ender olsun bir ya. Ender hiç gelmiyor. Tamam, şimdiden hiç aksesuarımı basamadım. Hayır. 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 Ya bir tutsa alacağım ya. Git. Hayır git. Arkadaşlar güncellemede çok şey geldi. Ya nasıl ya? Zaten oradan şey sıkıştırıyordu. Amber sıkıştırıyordu ya. Neyse ya. Nasıl olmadı? Boxing Day'de gelin bakayım harita nasılmış. Yani koltukluk iyi yani. Fena değil koltukluk. Hadi. Ya başlarım. Piper niye alıyorsun ya burada? Frank geliyor. Frank değilmiş. Frank de varmış ya. Tamam bak. Alırım. İşte bu salak. Atmalıydı. Killer bakal. Kötü oynamıyorsun sen Max'ın. Max kişileri severim. Tamam. Al topu, al topu. Killer at onu. İşte bu. Lan ultisini atmış, basmış. Gel. Hadi.
Ya bir aksesuarımı basamadım ya. Sana bir basayım aksesuarımı da yani. Ya atacaktım da olmadı şimdi. Kime basayım? Tamam, kırıldı. Kötü değil. Ya tutsa ya. 1200 vuruyor ya. Bak Killer. Killer hiçbir şey yapamazsın ki sen. Oha. İyisin ha sen. Ya ne yapıyorsun? Her yeri kırdın ya. Bir iyisin dedik. Onu da şey yaptırdın ya. Gel hadi. Al onu. Tamam. Hadi. Ya bana niye basıyorsun? Ya benim canım az zaten. Bari şunlara bas ya. Onları bassa da gol yiyeceğiz de. Ya. Allah'ım ya. Bir tane kaldı. Ya. Süre çok az kalmıştı ya. Bak alın onu ya. Taret al onu. Yerini de biliyorsun. Ha tamam. Allah'ım ya. Gel. Tamam, ulti açayım bana verin. Ya da ki ikini, herkesin ultisi açık, tamam işte bu. Ver. Versene. Ne bekliyorsun? Al onu. Taret adamsın. Ya ilk önce ben vurmaya başladım. Killer bak ne yapıyorsun ya. Atıp ultini atsan belki atarsın. Ben korumacıyım. Öldürdüm. Tamam işte bu. Hadi bakın. Killer sen oradan. Killer al. Ben buradan. Koruyorum seni. At onu. Ha! O nasıl ya? Boşluğu. At. Ne olur at. Ya bana versene. Salak şuradan atarım işte. Ya gerçekten uyusun ya. Allah'ım ya. Şurada gol atacağız. Bütün karakterler maxlandı zaten bizim ya. Kime şey yapsam? Üstten bir karakter şey yapıp bulayım. Sonra onu şey yapayım arkadaşlar. Hangisini 600 yapsam?
Tik olmasın ya. Shelly. Shelly olsun ya. Şimdi nerede oynasam? Çift hesaplaşmada oynayayım. Ölürsem. Ya tek de oynayayım ben ya. Beşinci olursam iyi olur çünkü. Kötü aksesuarlarımı aldım ya ben. Neyse. Bak şimdi aha. Bak o kutuyu al. Ya o beni alır ya. Ultim açık olsa alırım da yani. Ya ona ultini bas. Senin gibi Dynamike niye ultiyi basmıyorsun ona? Aha. Bunu da videoda göstermiştim arkadaşlar. Çok güzel. Hadi 5 kişi kalsın. Bir kişiyi öldüreyim ben. Şimdi oradan 9 yüklük bir şey çıkar. Aa Bilal. Tomar bak, Tomar bak, tamam. Tomar oldum. Ulti açarım sana, sonra satarım ha. Adam ol, vurma bana. Uyuz musun sen? Ben sana vurdum mu? Arkadaş olalım diye vurmuştum. Neyse ya. Neyse arkadaşlar. Ama satmasaydın seni ben alacaktım. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.